Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz lan? Evet, bugün yine sıralama videosu geldi. Tabii ki olmazsa olur mu sence sıralama videosu arkadaşlar? Olmaz. Evet. Sıralamamızda bugün şu üçlüden birini yapacağız dedik. Ve bugün Bro Friends'i sıralıyoruz. Evet. Ben buradaki aslında çoğu kostümü sevmiyorum. Çünkü kafaları çok büyük ama sıralamasını yapacağız. Arada Süper Ender'ler var iki üç tane. Ve öbür kalanları da destansı. O zaman hemen başlayalım. Listemizde dokuzuncu sırası Poco Piper.
I'm sugar and spice.
Animasyon güzel. Attı şemsiyeyi tuttu ve açtı şemsiyeyi. Süper Ender bu kostüm. Yani animasyon bence Süper Ender'e güzel. Ama şimdi bu kostümü beğenmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Oyuncu görünüşü güzel. Bak görünüşü güzel.
This ain't my first rodeo.
Tek sıkıntı efekti olmaması. Evet arkadaşlar, efekti yok yani. Bir Süper Ender'e göre kötü, çok kötü bir şey arkadaşlar bu efektinin olmaması. Değil mi arkadaşlar? Yani bence olması gerekiyordu. Evet, efekti yok arkadaşlar. O yüzden bu kostümü dokuzuncu sıraya koydum ve gerçekten beğenmiyorum. Evet. Şimdi yavaştan beğendiklerime geliyoruz. geliyoruz. Se- listemizin sekizinci sırasında Leonard Carl.
Evolution it must have passed you by.
Gördüğünüz arkadaşlar, yani efekt animasyonu yok. Ee, bunun da animasyonu yok ama efekti var. Ama dış görünüşü daha güzel. O yüzden Piper'ın bir önüne aldım.
The rocks speak to me.
Yani ne yalan söyleyeyim, bu kostüme de çok bayılmıyorum ama yani daha güzel dış görünüş olarak. Dile bak. Evet. Böyle yeşilli bir mantar atıyoruz ve mantarla dönüyoruz. Yani bu kostümde amşan beğenmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Evet. Ee, bu da bu arada Süper Ender kostüm. Arkadaşlar bu oyun bu aralara da dengeli çalışıyor. Yani e, mesela destansı destansıya koyabileceğini şey yapıyor bak. Mesela bu kostümü destansıya koymuş. Mesela o yüzden bu kostüm daha ön sıralarda. Evet, listemizin e, kaçıncı sırası bu? Altıncı sırasında yok. Bak dokuz, sekiz, yedi. Listemizin yedinci sırasında balon gaz var.
Is that Spike?
Balon çekiyor. Balon üflüyor ve buradan bir balon daha alıyor. Arkadaşlar yine Süper Ender bir kostüm. Şimdi diyeceksiniz ki hani sen karışık yapıyordun. Arkadaşlar dediğim gibi artık bayağı dengeli oyun olayları. Bu kostüm ne?
Yeah!
Evet. Hadi bakalım. Hemen bir animasyonu gördünüz. Animasyonu güzel arkadaşlar. Yani bundan sonraki kostümler güzel.
Gotta stay calm.
Bu da güzel. Ama kafaları biraz büyük işte. Ama zaten Bro Friends'in amacı da bu. Yine güzel ağzını öpücük yapan bir balon var. Ne atıyoruz biz?
Get him, Spooky!
Ha, o elimizdeki şey balonu atıyoruz arkadaşlar. O hayaleti de güzelmiş. Bir öpücüklü. Elimizdeki balonu atıyoruz arkadaşlar şeyle. Oy, ne güzel arkadaşlar bu ayılı mayılı. İşte ben bu kostümle Bakın sıradaki kostümümüz Sally Leon.
Is that Spike? Let's go!
Arttı ağzı şekeri. Dış görünüş çok güzel ve efektleri çok güzel. Ama Gus'ın efekti çok güzeldi. Ama bunun animasyonu yok. Sıkıntısı yani siz isterseniz Gus'ı bir dakika. Siz
Time to brawl!
siz isterseniz Gus'ı Leon'un önüne koyabilirsiniz. Ben ikisini de çok karıştırdım ama Leon'u daha çok sevdiğim için Leon'u aldım. Yine ağzı öpücük gibi. Bakın yumurta atıyoruz ve yerlerde kırılıyor. Ve bakın arkamızdan yumurta geliyor ve top düşüyor. Ultide de bayağı güzel arkadaşlar bu kostümde. Ama animasyonu yok. Sıkıntısı o. Yani bir Süper Ender'e göre animasyon olması gerekiyor. O yanı da kötü. Yani siz ikisinin yerini değiştirebilirsiniz.
You got bested by a child.
Evet, geldik listemizin beşinci sırasına. Siki Ayran Colette.
I'm gonna catch you!
Yani bu kostüm animasyonu biraz basit ama yani ne olabilir daha? Kafası bence büyük ama yani yine öbürlerine göre daha iyi. Süper Ender bir kostüm arkadaşlar. Ben bu kostümü destansı olarak beklerdim. O yüzden önde yani birazcık. Tam ortada yani neredeyse. O yüzden bu sırada yani Süper Ender'e göre çok da bir şey olmadığı için arkaya koydum yani. Ne dörde yani ne dörde veya dördün önüne koydum. Arkadaşlar yani kulağı kafasından bin kat daha küçük. Bakın vuruşlarında yine o ayıcık gibi bir şey atıyoruz ve vurduğumuzda ayıcık gölgesi gibi bir şey çıkıyor. Ulti de önümüzde yine o ayıcık gülümsüyor ve kulakları çıkıyor. Yani çok güzel bir efekt. Bu kostümü de seviyorum. Evet, artık geriye kaldı full destanslar. Listemizde dördüncü sırasında Connie Max. Evet, içti içeceğini yine taklasını attı. Yani ben özel animasyonlar yazmış da animasyonu yok arkadaşlar. Max'la aynı. Bu beni biraz şey yaptı. Yoksa ben bu kostümü birinci sıraya koyabilirdim. Ee, bir de kafası yine büyük. Yani tek sıkıntısı o bir de. Efektlerinde de tabii ki yine hiçbir sıkıntı var mı? Yok. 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 Evet, hemen efektlerine bakalım. Böyle kalp mi atıyoruz? Ne atıyoruz? Evet, kalp atıyoruz. Sallanan sallanan kalpler gidiyor. Ulti'de de go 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 yazıyor ve etrafımızda yeşil bir şeyler çıkıyor. Bu güzel gerçekten ve biraz ateş ettiğimizde de yanımızda kalp çıkıyor. Bu da güzel bir efekt. Evet, geldik ilk üçe. Listemizin üçüncü sırasında El Brown. Bakın efekt de aynı. Ger- gerçi şöyle bir şey var. Bakın. Bu kostümün arasında sesleri de var ama zaten Brown'ların hepsi çoğunda ses olması gerekiyor. Çünkü yani Brown'un amacı bu. Ee, yani siz ses olarak bakmayın. Ona bakarsanız birinci sırada El Brown olurdu. <laughs> Yani efekti, yani animasyonu şeyle aynı normal Primo'nun ama arkadaşlar şu kostüme ben bayılıyorum ya. Küçüklüğümden beri yani bu oyunu, yani bu kostümü ilk gördüğümden beri şu sıfata bak bayılıyorum ya, suratı çok güzel. Yine kafası büyük ama yani vücuduyla yine eşdeğer gibi bir şey. Sadece kafası büyük olması normal bir şey Friends, Brown Friends'te. Amaç o zaten. Ama şu tipe bak ya, minicik elleri var.
Ama arkadaşlar mesela kostümlerin sesleri var. Ay sese bak ya. Kostümlerin sesleri var zaten, olması da gerekiyor. Ee, bakın. Suyla vuruyoruz ama. Yani normal sesi var, bir de sesler var arkadaşlar. Bir de terliyor arkadaşlar bakın. Ama vuruşları çok güzel değil. Animasyonu da zaten yok. Bu destansıya göre bu biraz kötü. Aa diyor. Boing diye de iniyor arkadaşlar, mükemmel ya. Ama destansıya göre kötü olabilir ya. Çünkü efekt animasyonu yok. Ee, normal vuruşu çok fazla değişmiyor. Evet, şimdi geldik listemizin ikinci sırasına. Silinani. Arkadaşlar bu kostümün de animasyonu yok. Ama bunun taret modeli var. Bakın yani pipimiz ne kadar güzel. Bir hıyar uçuyor arkadaşlar. Ve yine sesi aynı. Yani bu sesler arkadaşlar çok kafanıza takmayın. Tipi çok güzel arkadaşlar. Yani minik ve çok uyumuş. Yani kafası da büyük değil. O yüzden çok güzel. O yüzden yani kaç kere o yüzden diyeceğim abi ben. Yani bir iki tane kostümün kafası bu kadar büyük değil Brawl Friends serisinde. Ama çok güzel arkadaşlar. Şu tipe bak. Tipi gerçekten çok güzel ama yine destansı bir kostümdü galiba bu. Evet, destansıya göre destansıya göre animasyonun olmaması çok kötü bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar efekte bak ya. Elektrikli elektrikli yapıyor bayağı. Elektrikleri daha belli oluyor. Ultide de o hıyar gibi şey gidiyor arkadaşlar helikopterle. Arkadan da müzik notaları çıkıyor. Ama patlama efekti yok o kadar. Evet, destansı kostümmüş. Evet, şimdi her şeyi olan birinci sıramızdaki kostüm. Geldik arkadaşlar, evet o. Rocket Brown.
Oh yeah, turning up the boombox.
İndi aşağı, oynadı oynadı oynadı. Hop döndü, hop tuttu silahını. Arkadaşlar ilk baştaki şu pavyon efekti mükemmel.
You got wrecked.
Kafası biraz büyük arkadaşlar vücuduna göre bunun. Ama bu türlü çok güzel arkadaşlar. Şu tipe bak. Allah'ım yiyeceğim bu kostümde ya.
Let's do this.
Tipi de çok güzel. Animasyon da var. Tabi destans mecbur olması da gerekiyor. Ama öbürlerinde yoktu.
Game on.
Öbürlerinde yoktu. Bunda var zaten, olması da gerekiyor. Tipe bak abi, arkadaki şeyin bere gibi şeyin sallanması da çok güzel bir efekt. Suratı çok görünmüyor. Normal bere yürüyor gibi görünüyor biraz ama çok güzel. Eline bakın ne kadar güzel bir silah. O ne lan? Lan bu su efektini ben sonradan gördüm. Bakın. Attı civcivi. Lan kızgın bir surat vardı. Bu su yukarıdan su çıkma efekti yoktu. Ve civciv de kaçıyor su efektlerinden dolayı. Abi ulti de böyle. Yani ama şu yanma efekti gibi olan şu efekt yoktu arkadaşlar ilk başta ben baktığımda.
Move those feet to the boombox beat.
Abi mükemmel bir kostüm ya.
Oh yeah.
Birinci sırayı bence tabii ki de hak eden bir kostüm abi.
Woo, let's go.
Bu kostümü alın yani eğer Brawl çok seviyorsanız. Destansı bir kostüm olacaksanız bunu alabilirsiniz bence, öneriyorum. Bu ne Rocket Brown'un? Abi El Brown'un şeyi çok güzel ama ya, baksanıza. Neyse.
Bir dakika. Selena değil mi? Evet. Tamam arkadaşlar, o zaman bu videoda bu kadar olsun. Hadi bay bay diyorum size. Sizi seviyorum. Kalbimdesiniz. Bay bay. Seviliyorsunuz. Bay bay. Bir dahaki listemiz ne olsun ve yirmi dört saat hangi karakter oynayayım yorumları da yazın. Ee, o zaman bay bay. Arkadaşlar şu an videoyu uzatıyorum biliyor musunuz? <laughs> Çünkü evet arkadaşlar mükemmel kostümlerdi. Hadi tamam artık, hadi bay. Gerçekten bay bay. Videoyu uzattım çünkü on dakika olsun diye. Hadi bay bay. Sizi seviyorum. Kalbimdesiniz. yirmi dört saat hangi karakteri oynayalım ve hangi karakteri sıralayalım yazarsınız bana. Bay bay. Sizi seviyorum. Kalbimdesiniz. Bay bay.